Değerli arkadaşlar merhaba. Genel kültürle ilgili, ilk Türk devletleri ile ilgili soru cevap ikinci etkinliğime hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, Bilge Nesiller kanalıma abone olmanızı, bildirim tuşunu açmanızı tavsiye ediyorum. Yapmış olduğum çalışmaların size katkı sunması dileğiyle soru çözümüme geçiyorum değerli arkadaşlar. Soru bir. Türklerin toprak ana olarak ifade ettiği şehir hangisidir? Ötüken'dir. Türklerin toprak ana olarak ifade ettiği şehir Ötüken'dir. Soru iki. Türkler yaptıkları göçler sonucunda Avrupa'yı hangi alanlarda etkilemiştir? Siyasi, kültürel, mali, dini. Türkler siyasi, kültürel, mali, dini, etnik alanlarda etkilemiştir. Soru üç. İlk Türk devletlerinde hakimiyet sembolleri hangileridir? Otağ, çadır, örgün, taht, kama, kotus veya sorguç da denirdi. Kamçı, yağlı yani Kaan emri anlamına gelirdi. Ordu, toy, yay, kılıç, davul, tuğ, sancak anlamına gelir. Kemer, ünvan gibi hakimiyet sembolleri vardır değerli arkadaşlar. İlk Türk devletlerinde hakim, hakimiyet sembolleri olarak otağ, örgün, kama, kotus, kamçı, yağlı, ordu, toy, yay, kılıç, davul, tuğ, kemer ve çeşitli ünvanlar kullanılırdı. Orta Asya'nın en eski kültürü Anav kültürüdür. Orta Asya'nın en eski kültürü Anav kültürüdür. Soru beş. Madencilikte gelişim göstermelerinden dolayı Bozkır'ın kuyumcuları olarak da anılan Türk topluluğu hangisidir? İskitlerdir. Madencilikte gelişim göstermelerinden dolayı Bozkır'ın kuyumcuları olarak da anılan Türk topluluğu İskitlerdir. Soru altı. Kavimler göçü sonrasında Avrupa'da kurulan devletler hangileridir? Avrupa Hun Devleti kurulmuştur. Avar Devleti kurulmuştur. Macar Devleti kurulmuştur. Hazar Devleti kurulmuştur. Bulgar Devleti kurulmuştur. Kavimler göçü sonrasında Avrupa'da Avrupa Hun Devleti, Avar Devleti, Macar Devleti, Hazar Devleti ve Bulgar Devleti kurulmuştur. Soru yedi. Orta Asya Türkleri ile Bizans arasındaki diplomatik ilişkiler ilk kez hangi Türk devleti döneminde başlamıştır? İkinci Köktürk Devleti döneminde başlamıştır. Orta Asya Türkleri ile Bizans arasındaki diplomatik ilişki, ilişkiler ilk kez ikinci Köktürk Devleti döneminde başlamıştır. Soru sekiz. Türk tarihinde yerleşik yaşama geçen ilk topluluk hangisidir? Uygurlardır. Türk tarihinde yerleşik yaşama geçen ilk topluluk Uygurlardır. Soru dokuz. Avarların benimsediği din hangisidir? Hristiyanlık dinini benimsemişlerdir.
Avarların Hristiyanlığı benimsemeleri bir süre sonra öz benliklerini unutup Slavlaşmalarına sebep olmuştur. Avarların benimsediği din Hristiyanlık dinidir. Avarların Hristiyanlığı benimsemeleri bir süre sonra öz benliklerini unutup Slavlaşmalarına sebep olmuştur. Soru on. Türk tarihinin en kalabalık Türk topluluğu hangisidir? Oğuzlardır. Türk tarihinin en kalabalık Türk topluluğu Oğuzlardır. Soru on bir. Yenisey yazıtları hangi Türk topluluğu dönemine aittir? Yenisey yazıtları Kırgızlar dönemine aittir. Yenisey yazıtları Kırgızlar dönemine aittir. Soru on iki. İlk Türk devletleri Orta Asya'nın coğrafi yapısı ve tabiat şartlarına göre nasıl bir yaşam tarzını benimsemiştir? Atlı göçebe yaşam tarzını benimsemiştir. İlk Türk devletleri Orta Asya'nın coğrafi yapısı ve tabiat şartlarına göre atlı göçebe yaşam tarzını benimsemiştir. Soru on üç. Türklerde bahar bayramı olarak ifade edilen kavram hangisidir? Türklerde bahar bayramı olarak ifade edilen kavram Nevruz'dur. Türklerde bahar kavramı olarak ifade edilen kavram Nevruz'dur. Soru on dört. İlk Türk devletlerinde siyasi, sosyal, ekonomik ve askeri meselelerin görüşülerek karara bağlandığı yerlere hangi isim verilmiştir? Kurultay ismi verilmiştir. Kurultay kavramı karşımıza çeşitli kaynaklarda toy ya da kengeş olarak da çıkabilir. İlk Türk devletlerinde siyasi, sosyal, ekonomik ve askeri meselelerin görüşülerek karara bağlandığı yerlere kurultay ismi verilmiştir. Kurultay kavramı karşımıza çeşitli kaynaklarda toy ya da kengeş olarak da çıkabilir. Soru on beş. Kaşgarlı Mahmut'un Türk'ün kanadı olarak nitelendirdiği savaş aracı hangisidir? Attır. Kaşgarlı Mahmut'un Türk'ün kanadı olarak nitelendirdiği savaş aracı attır değerli arkadaşlar. Ölen kişilerin ardından düzenlenen cenaze törenlerine hangi isim verilmiştir? Yu denilmiştir. İlk Türk devletlerinde ölen kişilerin ardından düzenlenen cenaze törenlerine Yu ismi verilmiştir. Soru on yedi. Çin'den başlayıp İç Asya'dan geçerek İstanbul ve Akdeniz'e giden yola verilen isim nedir? İpek yoludur. Çin'den başlayıp İç Asya'dan geçerek İstanbul ve Akdeniz'e giden yola verilen isim İpek yoludur. Soru on sekiz. Şu ve Alpertunga destanları hangi Türk devletine aittir? İskitlere aittir. İskitlerin diğer adı kaynaklarda Sakalar diye geçer değerli arkadaşlar. Şu ve Alpertunga destanı değerli arkadaşlar İskitlere aittir. İskitlerin diğer adı Sakalar olarak geçer değerli arkadaşlar. Soru on dokuz. Orhun abideleri bin sekiz yüz doksan üç yılında kim tarafından ilk kez çözülmüştür? Orhun abideleri bin sekiz yüz doksan üç yılında ilk kez Danimarkalı bilim insanı Wilhelm Thomsen tarafından çözülmüştür, okunmuştur değerli arkadaşlar. Orhun Abideleri bin sekiz yüz doksan üç yılında Danimarkalı bilim insanı Wilhelm Thomsen tarafından değerli arkadaşlar ilk kez okunmuştur. Soru yirmi. Orhun Abideleri hangi Türk liderler adına dikilmiştir? yedi yüz yirmi beş yılında Tonyukuk adına, yedi yüz otuz iki yılında Kültigin adına, yedi yüz otuz beş yılında Bilge Kağan adına dikilmiştir. Orhun Abideleri Türk liderler Tonyukuk adına, Kültigin adına ve Bilge Kağan adına dikilmiştir. Değerli arkadaşlar, E K Y S sınavınıza ve E K Y S sonrası mülakat sınavınıza katkı sunması amacıyla hazırlamış olduğum İlk Türk Devletleri Soru Cevap ikinci etkinliğim burada sona erdi. Çalışmalarınıza katkı sunmasını diliyorum. Kanalıma abone olmanızı ve bildirim tuşunu açmanızı öneriyorum değerli arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Videomu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basınız, ihmal etmeyiniz. Yorumlarınızı da bırakırsanız yorumlarınızı dikkate alıp buna göre videolar çekmeyi düşünüyorum. Hangi konularda eksikleriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Çalışmalarınızda kolaylıklar dilerim. Hoşça kalın.